Denizlerin derinliklerinde gizemli bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? O karanlık ve sessiz dünyada hayal gücümüzü zorlayan inanılmaz canlılar yaşıyor. İşte onlardan biri sekiz kollu zeki dostumuz ahtapot. Peki, ahtapotlar hakkında ne kadar bilgi sahibiyiz? Mesela size bir ahtapotun tam 3 tane kalbi olduğunu söylesem şaşırır mıydınız? Evet, yanlış duymadınız. Tam 3 kalp. Bu kalplerden ikisi solungaçlarına kan pompalamakla görevli. Yani su altında nefes almalarını sağlıyorlar. Üçüncü ve en büyük kalp ise vücutlarının geri kalanına kan pompalayarak bu muhteşem canlının hayatta kalmasını sağlıyor. Bu eşsiz yapı ahtapotları okyanusun en dayanıklı ve en etkileyici avcılarından biri yapıyor. Denizlerin bu akıllı mühendisleri hakkında daha fazla şaşırtıcı bilgi öğrenmek isterseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.